Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video çekeceğim. Bu videoda bu kutuyu açacağız. İçinde paralar var. Ee, çünkü benim istediğim bir şeyler var. Yani yok yani oyuncak falan değil, teknolojik ürünler. O yüzden video çekiyorum. Uzun zaten video çekmiyordum uzun zamandır. Hadi başlayalım fazla uzatmadan. Şimdi ben bunu nasıl açacağım da bıçak falan şöyle. Aha, oluyor bir şeyler. Biraz ters tutmalıyım. Döksün istemiyorum. Açtım. Oo, ben bunu nasıl sayacağım?
Saydığını bu tarafa koy.
Şunu köşeye atak. Bayağı bir şey var burada da. Bir yüzlük falan yok, kötü. Şu kağıtları çıkartalım. Burada bir sürü bozuk var. Şimdi ben tabii <laughs> bunları on saat sayamam.
Sen kağıtları bana ver. Ben sayayım, sen bozukları say.
Tam tersi olsa. Neyse ya da. Sen kağıtları say teyze, yani kameraman. Bu da bayağı bir şey var. Kutunun içini de göstereyim şu kadar. Bayağı. Başka bir şey kaldı mı? Yok, hala var. Tamam. Bu video öncekilerden daha sıkıcı olacak ama neyse.
yüz elli oldu burası.
Hala istediğime yetmez. Benim istediğim beş yüz T L.
yüz altmış. on on diz böyle. on tane on tane üst üste koy. Şöyle yap.
Şunda ne kadar var?
Burası iki yüz, iki yüz yirmi T L oldu.
Yetmez. Kaç oldu? üç, altı, yedi,
Ver bana da ben de yardım edeyim.
sekiz, dokuz. İyi konuluk.
Şunun üstüne koy bak.
Ee, sayacağım şimdi.
Say.
bir, iki, üç, Ee, bence şey beş yüz T L'ye ne istiyorsun derseniz şey göstereyim hemen. Tabii bulabilirsem o şeyi. Odamda mı kaldı?
Gel boş ver. Sen anlat.
Nerede kaldı da? Neyse yerini hatırlamıyorum. Ya. Söyle, söylemesem de olur.
Şurası ne kadar olmuştu? iki yüz yirmi.
dört, beş. Burada bir beşlik daha var.
iki yüz yirmi beş. Onun diziyorsun değil mi?
Şunu bir sayayım, bu kaç oldu?
Eline on tane al, ondan sonra koy.
üç. Tam burada onluk var. Şu an bir elli T L'de buradan çıktı. Daha var herhalde. Yani yetmez diye umuyorum. Bunun içinde beş yüz T L olacağından hiç emin değilim. En azından okul kapanıyor. Belki karne hediyesi olarak bayağı para gelebilir. Yani Allah bilir.
Ne kadar oldu?
kırk, ay ne kırkı? on, yirmi, otuz, kırk, elli.
altmış.
O kaç tane vardı orada?
Hızlı hızlı on tane al, ondan sonra düzeltirsin elinde.
sekiz. Şunu bir üç yüz yapak yeter. kırk, seksen T L buradan. Ee, beşliklerde
Ne kadar oldu? Say bakalım.
doksan T L. Şu e, kartlar ne kadar?
iki yüz yirmi. iki.
iki yüz yirmi. Yani üç yüz oldu, daha var.
Hadi bakalım.
Yani yetmez ya. Değil mi? Bence yetmez.
Tamamlarız.
Bu video biraz sıkıcı olduğu için özür dilerim. Yani hep oyun videosu çekiyorum. Hep aynı şey olsun istemiyorum. Ben de niyeyse zaten yorumlar da kapalı. Yani açamıyorum da. Sizin fikirlerinizi alamıyorum.
Kaç tane oldu bunun? dört, beş, altı, sekiz.
sekiz mi?
Evet, dokuz.
on. Hadi devam et.
Teyze bir T L'ler bitiyor.
Bir T L'ler bitince bırakalım.
yedi hala var.
Al.
sekiz, dokuz, on.
Onu da koy.
Ay. Düzenleyebilsem.
Sanırım bitti bir T L'ler. elli kuruşları da koy.
El kuruşları da sayalım.
Kaç tane elli kuruş var? Onu say, ona göre bulalım. yirmi tane bulursak.
bir, iki, dört, beş, altı. Şurada bir T L daha koydum.
Dur, onu karıştırma.
yedi. Başka elli T L, elli kuruş. Gümüş olan ya, tamam.
on tane oldu mu?
Dur, saymayı unuttum.
Elindekini say, yirmi tane olunca o da olacak.
iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam, buraya koy onu da.
Yani kaç T L?
Ne kadar oluyor?
Yani elli T L'nin ya işte <laughs> sayamam.
Hadi hesapla. O da on T L oluyor.
Yani on, ee, hiçbir şey olmadı yani.
Ver bana.
Bu da yirmi tane olsa on tane.
Tamam, bunlar kalsın artık bunlar. Bunlar zaten çok bozuk. Şimdi ne kadar paramız oldu bakalım. Say bakalım. Kaç T L var burada? Say bakalım. Tamam.
Ee, şu da bir otuzluk, altmış.
on, on, yirmi, otuz. Say bakalım.
Ee, ses için çok özür dileyim. Kardeşim ağlıyor. Şurada kaçlık olmuştu? altmışlık. Şurada yüz, ilk yüz T L.
Dur şöyle on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk.
Tamam.
Burada ne kadar vardı?
yüz kırk bir, o da bir iki yüz falan vardı.
iki yüz yirmi vardı.
İstediğim oluyor.
Evet, topla. iki yüz yirmi ile yüz kırkı toplarsan
iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi yok, yetmiyor ya. Bir yüz T L falan eksik kalıyor.
üç yüz altmış. Tamam. Ne kadarımız oldu? üç yüz altmış T L'miz oldu.
Şimdi
Ne kadarımız oldu toplam?
yani bir dört yüz otuz T L falan oldu yani, bayağı iyiydi. Yani bir de
iki yüz yirmi ne? yüz kırkı toplarsan
iki yüz yirmi ile yani yüz kırk toplarsak dört yüz altmış T L. Yani bayağı yakın. Yani ya üç yüz altmış T L biraz yani iki yüz T L falan lazım da e, o konuları ben halledeyim.
üç yüz altmış.
Benim kaç olmuştu?
iki yüz yirmi T L burada var. yüz kırk T L burada var.
üç yüz altmış T L oldu. Bir de bir gelsek üç yüz altmış bir T L. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hem bu video bu kadardı. Çok fazla ses duyduysanız özür dileyim. Ev biraz karmaşık da. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.